Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lezzetle geldim. Fırında beşamel soslu krepli bohça böreğimiz var. Şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Burada krep malzemelerimiz var. İlk önce iç harcımızı hazırlayalım ki soğusun. Daha sonra krebimize geçeriz. Bunun için tavamıza 4 yemek kaşığı zeytinyağımızı alıyoruz. Ve üzerine ince doğramış olduğum kestane mantarlarımı ekliyorum. Burada 6 adet mantarım var. Siz istediğiniz mantarı kullanabilirsiniz. Yüksek ateşte mantarlarımızı kavuruyoruz. Mantarlarımız kavrulduktan sonra üzerine 200 gram kıymamızı ekliyoruz. Mantarlı tavuklu da yapabilirsiniz bu tarifimizi. Mantar tavuklu da çok güzel oluyor. Kıymayla da çok güzel oluyor. Bu şekilde kavrulduktan sonra bir tane soğanımızı ekliyoruz. 3 tane yeşil biberim ve yarım da kapya biberimi ekliyorum. Yeteri miktarda tuzumuzu ekliyoruz. Renk vermesi için yarım yemek kaşığı domates salçamı ekledim. 3-4 yemek kaşığı da domates sosumuzu ekliyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Pul biber, karabiber, kimyon ve kırmızı toz biberimizi. Siz burada istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Bu baharatlardan çıkarabilirsiniz. Ve yarım çay bardağı kadar da suyumuzu ekliyoruz. Ve sosumuzu güzelce kaynatıp kavurarak çok lezzetli bir harç elde etmiş oluyoruz. Şimdi krep yapımımıza geçebiliriz. Bunun için karıştırma kabımıza 2 tane yumurtamızı alıyoruz. Yarım çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı da sıvı yağımızı ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz 2 su bardağı kadar. Bunları ilk önce bir karıştıralım. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Unumuzu çok fazla eklemeyeceğiz. 1,5 su bardağından çok az fazla ekleyeceğiz. Krep harcımız çok katı olmaması gerekiyor. Krebimiz kalın olursa yemeğimiz gerçekten güzel olmuyor. İnce krepler elde etmemiz gerekiyor.
Bu ölçülere uyduğunuz zaman istediğimiz krepleri elde edebiliriz. Bu şekilde akışkan olması gerekiyor. Şimdi pişimine geçebiliriz. Krep tavamı çok az yağlıyorum. İnce şekilde tavamıza döküyoruz. Ön arkalı çok fazla pişirmeden kızartıyoruz. Bu ölçülerle 9 tane krebimiz çıkıyor. Tabi tavanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu değişir. Bütün harcımız bitesiye kadar aynı işlemleri yaptıktan sonra şimdi sarımına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi yumuşacık, incecik, çok güzel kreplerimiz oldu. Şimdi harcımızdan krebimizin tam ortasına 2 yemek kaşığı kadar koyuyoruz ve bohça gibi kare şeklinde sarıyoruz. Çok az yağlamış olduğum fırın tepsisine ters olarak koyuyoruz. Bu şekilde kreplerimizi sarıyoruz. Şimdi üzerine beşamel sosumuzu yapabiliriz. Tenceremin içine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı zeytinyağımı ekledim. Tereyağım eridikten sonra 1 yemek kaşığı unumu ekleyeceğim. Un kokusu çıkasıya kadar kavuruyoruz. Çok az tuzumuzu ekliyoruz.
Çırpma telimizle karıştıra karıştıra sütümüzü ekliyoruz 1 su bardağı kadar ve kaynayasıya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Bu arada fırınımızı da 180 derecede ısıtalım. Alt üst ayarda fırınımızı ısıtıyoruz. Beşamel sosumuz hazır. Çok azıcık da karabiber ekleyerek karıştırıyoruz. Şimdi bütün sosumuzu kreplerimizin üzerine paylaştırabiliriz. Beşamel sosumuzun da çok katı olmaması gerekiyor. Daha sonra üzerlerine kaşar peynirlerimizi de paylaştırıyoruz. Ve kaşar peynirlerimiz eriyip kızarana kadar fırında pişiriyoruz. Evet, çok güzel pişti, nar gibi kızardılar. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.